Aracımızı yanaştırıyoruz. Geldiğimizi söylüyoruz veteriner hekimlere. Onların kontrolü dahilinde getirdiğimiz ürünün analizleri falan yapılıyor. Eğer ürünlerde bir sıkıntı çıkmazsa ürünümüzü müşterimize ulaştırıyoruz. Ya gayet gayet gıda ve hayvansal ürünler hani veteriner doktorlar kontrolünde giriyor içeri. Ben gayet rahatım yani, en azından yabancı ülkeden gelen ürünler, gıdalar detaylı bir şekilde incelendikten sonra ülkemize giriş yapılıyor. Burası da gayet temiz ve düzenli. 24 saat çalışma var. Müşterilerin ürünleri beklemiş olmuyor. En kısa sürede ulaştırmış oluyoruz.
Burada hayvan ve hayvansal ürünlere ülkeye girişlerinde önce belge kontrollerini, daha sonra fiziki kontrollerini yapmak için bulunmaktayız. Halk sağlığını gözetiyoruz ilk başta tabii ki. Bugün kedi köpek mamamız geldi. Beraber kontrolüne çıktık. Önce belge kontrollerini yaptık. Hangi ülkeden geldiği, orijinleri, yasaklı olup olmadığı, ülkemize giriş şartlarına uygunluğu, analiz olup olmadığı, belirli işte bakanlığımızın belirlediği sıklıklara göre kontrol ettik.
Yani biz veteriner hekim olarak Sınır Kontrol Noktası Müdürlüğü'nde görevi yapmaktayız. Buradaki amacımız ülkemize ithal edilen ürünlerin öncelikle halk sağlığı ve hayvan sağlığı yönünden denetlenmesi, gelen ürünlerin gıda güvenliği açısından kontrollerini yürütmekteyiz burada.
Müdürlüğümüz Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş müdürlüğü olarak görevini yürütmekte. Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürlüğü'ne ait bir sahada 24 saat esasına bağlı olarak çalışmalarını yürütmektedir. Müdürlüğümüz bünyesinde çalışan veteriner hekimlerce Avrupa Birliği'nin değişik ülkelerinden gelen sevkiyatların kontrolleri gerçekleştirilmektedir. Bu sevkiyatlar canlı hayvan, hayvansal ürün gibi gıda maddeleri, yem maddelerinden oluşmakta. Bu kontroller dediğim gibi 24 saat esasına göre gerçekleştirilmekte. Ticaret Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, Edirne Valiliği Mülki İdare Amirliği birlikte koordineli şekilde yürütülmektedir. Bu kontroller belge ve fiziksel kontrolleriyle birlikte yapılan laboratuvar analizleri sonucunda uygun olmayan sevkiyatların ülkeye girişine izin verilmemektedir. Müdürlüğümüz bünyesinde çalışan 35 veteriner hekim meslektaşım, mesai arkadaşım var. Dünya Veteriner Hekimler Günü ile alakalı öncelikle başta rahmetli İstiklal Marşımızın yazarı Sayın Mehmet Akif Ersoy'u saygıyla anarak tüm veteriner hekim meslektaşlarımın Dünya Veteriner Hekimler Günü'nü sevgiyle, saygıyla kutluyorum.